Arslan Bulut, kentsel dönüşüm mü, zihinsel dönüşüm mü? Hani yedi nokta beş şiddetinde deprem bekliyorsanız son teknolojiyle yapılan ve sekiz hatta dokuz şiddetinde depreme dayanıklı binalar dışında İstanbul'da hiçbir binanın ayakta kalamayacağını da öngörüyorsunuz demektir. Öyleyse İstanbul'u yeniden inşa etmek için kaynak oluşturmak gerekir. Bugünkü gibi blok blok değil, mahalle mahalle kentsel dönüşümü başlatmak gerekir. Bu yönde bir çabanız var mı? Yok. Demiştim ya, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Türkiye'de acil ve öncelikli dönüştürülmesi gereken altı nokta yedi milyon konut bulunduğunu, bu konutların bir buçuk milyonunun beş yıl içerisinde dönüştürülmesinin planlandığını söyledi. Palandöken, kentsel dönüşüm planlarını hayata geçirmek için acele etmeliyiz. Kentsel dönüşüme can güvenliği gözüyle bakmalı ve insan hayatını ön planda tutmalıyız dedi. Durum buysa neden acele etmiyoruz ve neden milletin parasını Kanal İstanbul için harcamaya bu kadar hevesliyiz? Ve neden böyle bir açıklamayı Esnaf Konfederasyonu Başkanı yapıyor? Sebebini Elazığ Sivrice depremini iki ay önce haber veren ama kimseyi harekete geçiremeyen İTÜ Maden Fakültesi Jeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Naci Görür'ün Marmara Denizi'nde süren deprem araştırmalarını bırakma kararı aldığına dair Cumhuriyet'e yaptığı açıklamada bulmak mümkün. Genel olarak üniversitelerde insanlar uluslararası standartlardaki başarılarıyla, araştırmalarıyla algılanmıyor. Bizden mi, bizden değil mi, hangi topluluğa, hangi düşünceye aidiyeti var gibi saçma sapan bir yolun içine girildi. Eğer belirli bir düşüncenin insanı değilseniz sizi görmezlikten geliyorlar. İTÜ'de evrensel bilim kriterleri tehdit olarak görülüp içi boşaltılıyor. Bu değerler ne kadar sulandırılırsa profesör, doçent olmak, kadro almak daha kolay oluyor. İşin bu hale gelişinde siyasetin büyük etkisi var. Türkiye'de üniversitelerin durumu hiç de iç açıcı değil. Evrensel ölçütlerde bilim üretilemiyor, araştırma yapılamıyor. Eğitimin kalitesi de buna bağlı olarak düşüyor. Gördüm ki bunu kimse dert edinmiyor. Siyasi iktidar artan üniversite sayısıyla övünüyor. Eğer uluslararası bilimsel kriterlere uyuyorsan tehdit olarak bakıyorlar. Çünkü o tür ölçütler üniversitelerdeki insanları rahatsız ediyor. İşlerinin zorlaşacağını, belirli akademik basamaklara tırmanamayacaklarını düşünüyorlar. Türkiye'de deprem araştırmaları fazla yapılmıyordu. Uluslararası kaynaklar, projeler bulup biz yaptık. İTÜ'de deprem araştırmaları yapılıyor. Kurumsal desteği var gibi anlaşılıyor ama öyle değil. Biz fazla etkin oluyoruz diye üniversitemiz rahatsız. Laboratuvarımızı elimizden almaya bile çalıştılar. Üretmeyeceksin, çalışmayacaksın. Aslında Türkiye'nin neden her alanda alarm verdiğini anlamak için şehirlerimizdeki yapılaşmaya şöyle bir göz atmak yeter. Daracık sokaklarda birbirinin üzerine devrilecekmiş gibi duran apartmanlar, labirent gibi semtler, bu bozuk yapılaşmaya rağmen her eve elektrik, su, doğalgaz ulaştırmak için kurulan karmaşık altyapı.
İstanbul'da her evde suların akması, elektriklerin yanması gerçekten bir mucize. Bu kadar keşmekeş içinde olan bu şehirde doğalgaz sistemi bile tıkır tıkır çalışıyor. Nereye kadar? Son depremde doğalgaz dağıtımı neden otomatik olarak kesilmedi? Üniversitelerde bilimsel araştırma yapılamıyorsa, medeniyette ulaşılan seviyenin göstergesi olan mimari de hiç yokmuş gibi davranırsınız. Bir hayır kurumu olan Kızılay'da vergi kaçırmak başka, vergiden kaçınmak başka diyen bir başkan bulursunuz. Çünkü sistem devleti, milleti soymak üzere kurulmuştur. Tuzun kokması işte budur. Galiba hepimizin kentsel dönüşümden önce zihinsel bir dönüşüme ihtiyacı var.